Ee, şimdi ne olacak?
Ben Haluk kişisine inanmıyorum. Babamı bulup onunla konuşacağım ve yüzleşeceğim. Ya eğer kötü biri ise de bunu ben kendim öğrenmek istiyorum. Ama yalansa o zaman gelip annemi de alıp İzmir'e gideceğim.
Bence çocukça bir plan.
Çocuk değil miydim ben zaten?
Hayır, nereden bulacaksın babanı? Ha? Bir daha bilgisayar falan da giremeyiz.
Urla'ya gideceğim. Orada akrabaları falan vardı. Babaannemi bulurum. Biraz ağlarım, öğrenirim nerede olduğunu.
Çok mu gitmek istiyorsun oraya?
Evet. Çok istiyorum.
Tamam. Ben seni istediğin zaman götüreceğim.
Gerçekten mi? Yarın desem bile mi?
Yarın desem bile.
Ya... Yok ya, hayır. Zaten bin tane bela var senin de başında.
Seni mutlu etmek bana iyi geliyor.
Bismillahirrahmanirrahim.
Seninle tanışana kadar etrafımdaki herkesi dost bilirdim. Gerçek arkadaşlık böyle bir şeymiş.
Arkadaş?
Arkadaş, bir şey mi var?
Yok, hayır. Yani ne olacak? Arkadaşız tabii. Saat çok, çok geç olmadı mı? Gitsek mi acaba?
Yarın sabah yola erken çıkalım. Çünkü dört beş saat sürer. Bir de şimdiden anlaşalım, hırgür çıkarmak yok.
Ne alakası var canım? Bu saat çok tamam.
E tanıdık az buçuk artık senin Nazlı.
Ay sanki benimle büyüdün. Hadi kalk.
Nereden girdin yine hayatımıza?
Bu gece niye böyle yaptı bu çocuk? İnanın hiç anlamadım. Gecemin içine etti.
Abi bence evden tembihlemişlerdir ona. Kıza göz kulak olsun diye, merak etme.
Mert. Ali ile aramda sessiz bir hukuk vardır. Benim yanımda kız varken o gelmez, onun yanında kız varken ben gitmem.
Ali ne endişelendiği için burada ne de kötü günler geçirdiği için. Sevilay teyze hastanedeyken anlamıştım. Selin'in tavırları beni çok kuşkulandırdı. Bugün de Ali'nin kıskançlıktan gözleri dönünce emin oldum.
Sakın, sakın dedim bak.
Vallahi sözle açıklamaya gerek yok. Ama anlayabilene. Ciao.
Al geldik işte. Şimdi git içeride rahat rahat uyu.
Bağırma.
Bunu hep yapıyorsun bak, görevin tamamlandı, yine beni mutsuz ettin. Hep bunu yapıyorsun.
Bağırma, bağırma.
Bana ne ya, git.
Tamam, uyuduğunu göreyim gideceğim.
Ya geldik işte. Bırak peşimi artık.
Sakinleştin mi artık?
Çok uykum geldi.
Uyuduğunu göreceğim.
Çüş. Senin benimle derdin ne ya?
Sonradan pişman olacağım bir şey yapmanı istemiyorum.
Sana ne ki? Kendimi rezil etmem senin işine gelmez mi? Böyle sokaklarda salya sümük sürünmem.
Gelmez.
Ne zamandır?
Sen sapıttığından beri.
Ben sapıtmadım ki. Benim parti halim bu.
Kendini kandırıyorsun.
Uf, ben çok üşüdüm. <clears throat> Üstümü değiştirip yatacağım. Hadi sen de git.
Bekleyeceğim.
Sen bilirsin. O zaman arkanı dön.
Okey.
Bak bakarsan seni öldürürüm.
Bak Meriç Hanım, dinle beni, beni dinle. O eve giren her kimse ya senin şirkette çalışıyor ya da senin şirketle bağlantılı. Şimdi yarına kadar sana mühlet. Ya araştırır o adamı bana bulur getirirsin ya da hepinizi pişman ederim.
Bu manzarayı çok özlemişim.
Çok kalacak mısın? Ne oldu?
Ya ne zaman karşılaşsak çok kalacak mısın diye soruyorsun da. Bilmem. Giderim herhalde.
E kusura bakma amacım. O değil de onu kastetmedim.
İyi insanlara benziyorlar. Güneş. Daha kızların adlarını ezberleyemedim ama.
Öyledirler.
Mutlu musun? Çok iyi. Sen ne zaman tanıştın Güneş'le?
Yedi sekiz ay önce. Ne sordun?
Güneş bana eskilerden birini hatırlatıyor. Böyle hem bana çok yakın hem çok uzak bir hatıra gibi. O yüzden sordum.
İçtin mi sen?
İçerim ben.
Boğaza karşı biraz daha iç o zaman. Benim biraz daha işim var.
Oldu mu Ali'cim?
Oldu Selin'cim.
Hadi bakalım.
Çok yorgunum.
Biliyorum. Rüyanda beni gör.
Almayayım.